Muğla Büyükşehir Yönetmeliği ile yürürlüğe giren yolüstü park ücretleri uygulamasından sonra yapılan ihaleye iki firma katılmış, ihaleyi Sentinus İlaç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kazanmıştı. üç yıllık yapılan sözleşmenin ardından Muğla ilçelerinde uygulanmaya başlayan yolüstü otopark ücreti olarak vatandaşlardan on beş dakikaya kadar ücretsiz olmak şartıyla on beş dakika otuz dakika arası beş lira, otuz dakika bir saat arası altı lira, bir iki saat arası yedi lira, iki saatten sonra her saat başına üç lira ilave edilerek ücret alınıyor. Vatandaşlar yolüstü otopark ücretleriyle ilgili olarak konuştu.
Memnun değilim bu uygulamadan.
Teşekkür ederiz.
Ee, evet memnunuz ama biraz ücretler pahalı olduğu için o konuda memnun değiliz. O konuda yardımcı olurlarsa seviniriz.
Burada esnafız. Çok müşteri kaybediyoruz. Hiç memnun değiliz.
Eee, memnun değiliz çünkü hem Fethiye trafiğini etkiliyor hem de ücret olarak çok pahalı. Gereksiz buluyorum. O yüzden memnun değilim.